Arkadaşlar ben SeRo Minecraft Survival Games oynuyorum arkadaşlar. Biraz Breeze Island 2 map'indeyim. Umarım güzel bir oyun olur ve bugün MCSG'deyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ortaya dalacağım ya da dalmayacağım. Geri dönelim. Hop. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Bir dakika. Devam ediyorum arkadaşlar, geldim. Hop, aşağı koşalım, yardıralım. Adam gelmiyor. Bugün konuşacağım konu ne olsun lan? 15 gün tatildeki planlarım. Kanal hakkındaki planlarım daha doğrusu. Şöyle giyelim. 15 gün neydi lan o tatilin adı? Sömestr mıydı? 15 gün tatil gerçek ismi. Sömestr zannediyorsam, sanırsam Türkçem bozuldu. Buradan geldik. İşte hangi serilere başlayacağımı konuşacağım. Çok kötü konuşuyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Heyecandan herhalde. Ve beğeniler düştü. Sol üst köşede gördüğünüz gibi yazarsam göreceksiniz. Videonun sol üst köşesinde sürekli bulunacak. Oha. Bir dakika. Oha, hey. Lan kastı ya. Ve olta niye böyle gözüküyor? Heh, öldürdük. Buraları almamışlar sanırım. Bir dakika, şu adamı öldürüp öyle konuya gireceğim. Devam edeceğim konuya. Of, öldü o. Hop, o da öldü. O da öldü. Çok aşırı proyum. Ego tatmin edildi bu arada. Hadi bakalım. Oyunu kazanabilecek miyim? Bir an ümitlendim. Oyunu kazanabileceğim diye. İnşallah kazanırım. Hop, şunu at. Şunu giy, şunu Giy. Şunu şuraya al. Şunu şöyle yer değiştir. Şunu al şuraya, 3'e al. Envanter düzeni önemli tabi. O yüzden yapmak zorundayım. 15 gün tatilde arkadaşlar yeni seri olarak PES'e başlamayı düşünüyorum. PES 2013 ve 6 çıkmış. Çok harika bir şey. Yüklü değil ama yükleyeceğim tabii ki haftaya. Bir de video düzenini oturtmam var. Mafia 2'ye başlayacağım. O da keyifli bir oyun. Korku oyununa başlayacağım. Outlast 2 çıksın. Ona başlamayı düşünüyorum. Ya da Outlast 1'den başlayacağım. 2, 3, yok 2 daha yeni çıkacak da 3 çıkmaz şimdi. Ama hepsinin serilerini çekeceğim. Şöyle yer değiştirelim. O yüzden takipte kalın. Ve bu arada videoyu MCSG'de çekmemin şerefine de bir like atın. MCSG'de video çıkarmak biraz daha zor Uniocraft'a göre. Bir de bana her oynadığım serverda hack diyorlar. Niye diyorlar anlamadım. Çok proyum herhalde ondan. <clears throat> Egoma laf söylettirmem. Oklu 5 tane varmış. Neyse gidelim. Bir Dia Sword'da ok craft edelim. Ok yardıralım şöyle. <clears throat> Dışarıda kar var. Ve Vasif Şahin okulları tatil etti. Lan. Heh. Ortaya gidelim. Kimse yok. Yani inşallah kimse yoktur. Arkalanmayalım. Okumuzu da yapalım ve tamamdır. Şimdi gelsinler. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle. Durumumuz fena sayılmaz ama daha iyi olabilirdi. Güzel bir rotaya gitseydim daha iyi olabilirdi ama gitmedim. Sağlık olsun. Asıl rotam burasıydı.
MCSG'de çektiğim önceki videoda da burada çekmiştim herhalde. Öyle hatırlıyorum. Yanımda Eray vardı. Abi adam geliyor, çaktırmayacağım. Ama ok attı, o yüzden. Şimdi gel. Artist. O hile hile. Oha. Nasıl öldürdüm lan ben bunu? Oğlum. Oğlum ne lan? Çok aşırı proyum yani. Egomu sürekli tatmin edip duruyorum. Şöyle de yazalım da biraz sinir olsun. Şunu atalım. Şunu alalım şuraya. Şunu da şuraya alalım. At. Eşek. Ayı. Ne diyorum lan ben? Tamamdır. O çok feci bir hackti. Ama hack makro fark etmez. Serhat koyar affetmez falan. Aa, Deathmatch'te kazanamasam bile koyarım belki bu videoyu. Çünkü o kadar hack falan kestik. Hop direkt. Hop güm. Hop. Hop. Lan lan lan. Yes be, GG. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Güzel bir oyundu. 7 tane diamond. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.